Merhaba yemek severler. Kartal Cheff kanalına hoş geldiniz. Bugün size olağanüstü bir yemek hazırlayacağız. Karnabahar. Karnabahar roll yapacağım. Hadi karnabaharlarımızı e, ayıklamaya başlayalım. Ana vatanı Doğu Akdeniz efendim karnabaharımızın. Karnabaharda birçok vitaminler mevcut. Zayıflamaya etkisi var. Çünkü bu karnabahar bağırsaklarını çalıştırdığı için tok tutuyor ve zayıflama etkisi var. Benim katacağım birkaç e, noktada da bu karnabahar daha lezzetli bir hale gelecek. Şimdi karnabaharlarımı ayıkladım. Bunları yıkayacağım. Sirkeli suda yaklaşık on on beş dakika bekleteceğim. Ee, beklettikten sonra soğanlarımızı da kavuracağız. Karnabaharlarımızı ayıkladık. Şimdi soğanlarımızı doğrayalım. Soğanlarımızı ince bir şekilde doğrayacağız. Efendim şimdi bu yemek benim bulduğum bir yemek. Daha önce e, denenmemiş bir yemek. Ama ben birçok şey e, sefer yaptım. Harika tepkiler aldım. Yemeklerde soğan lezzet verici bir unsur. Soğan olmasa ne yapacaktık bilemiyoruz yani. Sarımsaklarımızı yine böyle doğruyorum. Şimdi karnabaharları e, suya ıslayalım. Temizle, sirkeli suya koyalım. Ondan sonra soğanımızı kavuralım. Karnabaharlarımızı içine atalım. E, hadi birlikte e, diğer işlemlere devam edelim. Yarım çay bardağı kadar yağımızı koyduk. Sıvı yağ veya zeytinyağı kullandım. Efendim soğanlarımızı tenceremize aldık. Bu soğanları efendim yaklaşık yirmi dakika on beş dakika kısık ateşte pembeleşinceye kadar kavuracağız. Evet efendim, şimdi soğanlarımız on beş dakika kadar falan kavruldu. Şimdi sarımsaklarımızı attık. Sarımsaklarımızı da birkaç dakikada sarımsaklarla şöyle çevireceğiz. Daha önce bu yemeği hazırladığımda çok büyük övgüler aldım. Acayip güzel ve lezzetli bir yemek oldu. Bir iki dakika kadar sarımsaklarla kavrulduk. Şimdi karnabaharlarımızı atıyoruz. Karnabaharlarımız bu e, beş, dört beş dakika kadar kavuracağım. Soğan ve sarımsaklarla. Daha sonra hiç su koymadan kapağını kapatacağım ve kendi kendine kendi buharıyla kısık ateşte yirmi yirmi beş dakika kadar pişecek karnabaharlarımız.
Bu da bir püf noktası. Çünkü hiçbir su koymayacağız. Bir de ağzı açık şekilde yaklaşık o beş altı dakika karnabaharlarımızı böyle bir çevireceğiz tencerede. Daha sonra kapağını kapatacağız. Kendi buharıyla yaklaşık yirmi dakika bu karnabaharlarımız böyle harika bir şekilde pişecek. Yumuşayacak, pişecek, kendine gelecek efendim. Evet, beş altı dakika karnabaharlarımız böyle ağzı açık şekilde kavurduk. Şimdi kapağını kapatacağım. Ee, yirmi dakika kapağı kapalı kısık ateşte kendini e, karnabaharlarımız pişecek. Çünkü vitamin değerlerini kaybetmeyeceğiz. Hapsettik vitamin değerlerini içinde, pişecek. Gördüğünüz gibi karnabaharlarımızı bu şekilde karamelize olana kadar kavurduk. Bu rengi yakaladık. Gördünüz mü? Harika bir renk. Hiç su koymadan pişirdik. Karamelize oldu karnabaharlar ve yani vitaminlerini içine hapsettik. Şimdi diğer işlemlere geçeceğiz. Ee, yarım bir su bardağı kadar sütümüz var. Sütle bu e, lezzeti yumuşatacağız biraz. Sonra tuzumuzu atıyoruz. Yeterince diyelim biz bu tuza. Yeterince tuzumuzu attık. Kimyon. Kimyon yakışıyor bence bu tür yemeklerde. Karabiber. Karabiberle de şöyle bir harmanladık. Kaşar var elimde. Kaşarımı koyuyorum rendelenmiş bir su bardağı kadar. Kaşarla da şöyle bir çevirdim. Bir çorba kaşığı kadar e, un ekliyorum. Bir tane de yumurta kırıyorum. Yumurta da bunun bağlayıcısı olacak efendim. Bunların hepsini böyle güzel bir harmanladık. Tabii önemli olan cevizimiz. Buna ağzımıza çıtırlık katacak, patlama yapacak cevizimiz. Yaklaşık, yaklaşık bir çay bardağı kadar ceviz. Şimdi rollarımızı bu şekilde. Şu anda ılık bir şekilde hazırladım bunları. Şu şekilde rollar hazırlayacağız. Bunları da buzdolabında ya da buzluk kısmında on beş yirmi dakika kadar dinlendirmemiz gerekiyor. Kendini çeksinler, su toparlasın biraz. Şu şekilde hazırladım rollarımızı. Bunları e, dolapta veya buzlukta bir on on beş dakika kendini çektirelim. Efendim e, rollarımız biraz dinlendi, çekti kendilerini. Yumurtalarımızı hazırlayacağız. İki tane yumurta kıracağım buraya.
Yumurtalarımızı çırpıyoruz. Şu şekilde gördüğünüz üzere. Biraz tuz ekleyeceğim yumurtalara. Tekrar çırpıyoruz. Devam ediyoruz çırpma işlemine. Efendim yumurtalarımız hazır. Ee, mısır gevreğimiz burada. Mısır gevreklerimizi şöyle bir ezmemiz yeterli. Şimdi burada iki ayrı yöntem uygulayacağım size efendim. Şimdi bir mısır gevrekli yapacağım, bir de yumurtalı yapacağım sizin için. İlk önce unladık. Elimize aldık. Şöyle toparladık. Sonra yumurta. Çevirdik şöyle. Dikkatlice bunu yaparken dağılmamasına dikkat edeceğiz. Ve mısır gevreği. Mısır gevreğini şöyle kapladık efendim mısır gevreğiyle, görüyorsunuz. Dışı mısır gevreği katmanı olacak, çıtır çıtır. İçinde karnabaharımız. Şimdi efendim sadece e, yumurtayla kızartmayı deneyeceğiz bir de. Bu acayip bir lezzet oluyor. İkisinin arasında küçücük bir nokta ama e, lezzet farklılığı bomba olacak. Efendim şimdi eldivenlerimizi taktık. E, bunu hiç unlamadan direkt efendim yumurta. Yumurtaladık, aldık. Yumurtalaya buladık ve aldık. Hadi şimdi kızartalım. Buyurun. Bunları attım yağ. Evet, şimdi bunlar böyle pişiyor. Yanına da iki tane de yumurtalı yapacağım demiştim ya. Yumurtalılar da geliyor şöyle. Gördüğünüz üzere. Evet, şimdi bunları böyle bir kızartacağız efendim. Hiç dokunmuyoruz. Biraz kendini çeksin. Şöyle hiç. Biraz kızaracak efendim bunlar. Gördüğünüz gibi mısır gevrekli ve yumurtalı. İkisinde de ayrı bir lezzet tadacaksınız, göreceksiniz. Evet, gördüğünüz üzere kızarttık, görüyorsunuz karnabahar rollarımızı. Biri mısır gevreği, biri yumurtalı yaptık. Şimdi yoğurt, sarımsaklı bir yoğurt hazırlayacağım. Böyle de yiyebilirsiniz ama bununla deneyin derim. Sarımsaklı yoğurdumuz. İki diş sarımsak şöyle Hazırladık. Sarımsaklı yoğurdumuza her zaman bir tutam tuz atalım efendim. Lezzetlendireceğiz bunu. Bir karıştıralım yoğurdumuzu. Evet, bunların üzerlerine yoğurtlarımızı döktük. Efendim iki ayrı bir lezzet sunduk bu arada size. Bir yumurtalı ve mısır gevrekli yaptım. Gördüğünüz üzere şöyle oldu. Hadi gidelim biberlerimizi de tereyağında kızartalım. Üstüne dökelim. Bir çorba kaşığı kadar tereyağımızı attık. Tavamız ısınmıştı. Şöyle görüyorsunuz. Tereyağımızı eriteceğiz. Tabii bunu servis yaparken e, bu yoğurdumuzu ve tereyağımızı, önemli noktamız, servis yaparken hemen tereyağımızı eriteceğiz. Evet, oldu. Şimdi toz biberimizi attık. Pul biberimizi attık. Şöyle bir karıştırdık. Yaklaşık otuz saniye kadar da böyle. Evet, şu anda oldu ve hazır gidiyoruz efendim. Evet efendim, bak gördüğünüz gibi tereyağımız hazır. Üzerlerine tereyağımızı gezdirdik. Muhteşem görüntüsüyle karnabaharımız mısır gevrekli ve yumurtalı. Evet efendim, gördüğünüz üzere hazır. Bu karnabahar roll. Karnabahar bombası da diyebiliriz. Cevizli. İmza yemeğimiz efendim, gördüğünüz üzere afiyet olsun. Hadi bakalım şimdi bir tadına bakalım. Muhteşem görünüyor ya. Ben böyle bir lezzet görmedim. Şimdi tarif ediyorum. Ağzında mısır gevreklerinin çıtırları geliyor. İçerisinde karnabaharın böyle bir patlama yapıyor. Cevizler de patlatıyor adeta. Muhteşem lezzetli iki tarif. Gördüğünüz üzere. Çok leziz. Buyurun efendim. Muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Bunun gibi ve birçok tarifleri bulmak için, yani ne yapabilirim diyeceğiniz zaman beni bulacaksınız efendim. Kartal Cheff diyeceksiniz ve karşınıza çıkacağım. Bu tarz tarifler için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayalım. Hoşça kalın, afiyetle kalın.